Günaydın. Kahvemiz bitiyor. Bitti hatta. Çok az kaldı. Çok komik döktüğüme güldüm arkadaşlar. Arkadaşlar günaydınlar. Söyleyeyim. Ben sabah altıda uyandım. Sonrasında evde bir turladım. O kadar karanlıktı ki. Ee, sonra dedim ki Berna dedim bari dedim bir saat daha uyu falan dedim. Hani altı yirmi falan da bu arada uyandığımda yedi buçuğa kadar uyu dedim. Alarm kurdum yedi buçuğa. Alarm çaldı. Uykumu alamamıştım. Bir de şöyle oldu aslında. Ben gece hiç iyi uyuyamadım. Sürekli uykum bölündü. Sürekli böyle uyandım falan. Bir bakıyorum saat beş, bir bakıyorum işte üç buçuk, bir bakıyorum iki falan. Böyle o kadar çok uyandım ki. O yüzden işte uykumu iyi alamamıştım. Sabah da dedim uyuyabiliyorum madem, birazcık daha uyu. Öyle oldu. Ee, bu yüzden daha yeni geçiyorum masaya. Saat dokuz şu anda. Artık olsun yani, yapacak bir şey yok. Hani bugün de geç başlayalım. Hızlı ilerleriz diye düşünüyorum. Burada yine yapacak kahvaltı bulamadım. <laughs> O kadar sefil durumdayım ki. Gerçekten e, ekmek de yok zaten evde. Gerçi ekmek olsa da ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya en kötü bir yumurta haşlardım da. Yapmadım işte arkadaşlar. Çıkıp ekmek almaya eriniyorum yani. Ee, bilmiyorum aslında Getir'den de söyleyebilirim. Su da bitti zaten. Bakalım bunu ilerleyen zamanlarda söyleyelim bir şeyler. Şimdi ben hemen başlamak istiyorum. on çeyrek, on yirmi gibi falan denemeye başlayacağız iki bin on sekize. Bu yüzden oraya başlamadan iki bin on yedinin yani dünün, e, çözdüğüm G K G Y denemesini kontrol bile etmemiştim. Hemen bunu bir kontrol edeyim ben. Sonrasında da e, bakalım duruma göre, yani kontrol hem de analizini yapayım. Zaten bir saat sürer bu. Hem kahvaltımı yerim. Sonrasında da kahvemi içerim zaten. Sonrasında da, e, dediğim gibi iki bin on sekizin G K G Y'sine başlarız diye düşünüyorum. Zaten o arada yine size haber veririm ben.
Arkadaşlar deneme analizini yaptım. Göstereyim size de. Yani matematikte yapamadığım sorular oldu. Türkçe'de on yedi netim var. Çok kötü. Ee, Aynı şeyleri hep yanlış yapıyorum biliyor musunuz? Matematikte de bu arada iki tane yanlışım çıktı ve boşum da var üç tane. Şu soruyu yani nasıl yanlış yaptım bilmiyorum. Sonra bir de bu kadar bakın yazmıştım kendim çözerken. Sonra şu soru. Şu soru boştu. Onu çözdüm şimdi. Şunda o kadar çok işlem yaptım ve her şey doğru. Sadece şuraya elli yazmışım. yüz x yazacaktım yani. Dikkatsizliğimden kaçmış gibi bir şey olmuş. Şunda da aslında ne yapacağımı böyle yazdım ama son şey getirememişim. Öyle kültürden de otuz iki netim var ama bir tane bile e, vatandaşlık çözmedim. Şu an hiç çözmüyorum da sınavda bir bakacağım sorulara. üç dört tane yani üç tane dört tane bile yapsam benim için kar aslında. O mantıkla düşünüyorum. Ya ben bu kültür yüksek bir net hedefim yok arkadaşlar. otuz beş kırk arası yapayım bana yeterli. Bu yüzden e, kültürden, yetenekten de kırk beş yapayım. seksen net bana buradan çok güzel yeter. Şu an mesela yetmiş üç netim falan var galiba toplam. Aynen. seksen yapayım bana yeter diye düşünüyorum. Şimdi e, burada kahvaltı yapamadım. Yani şunu yiyemedim hala. Sadece kahvemi içtim. Hiç yiyesim de yok bu arada. Bilmiyorum. Boşuna yaptım birazcık. Saat on oldu bu arada. Birazdan denemeye başlayacağım ben. iki bin on sekiz G K G Y'ye başlayacağım. Telefonumu şarja bırakıyorum bu arada. Arkadaşlar selamlar. Bayağıdır bir şey çekmiyorum. Saat dört oldu. Ee, ben eğitim denemesini de çözdüm. Bu dünkü. Dün bu kadar netim var. Hala yanlışlarım nasıl çıkıyor bilmiyorum yani. Ama şöyle soruları hatırlayarak çözmüyorum zaten. Tekrardan çözüyorum. Yani bilmiyorum, unutmuşum işte çoğunu. Ee, bugünkinde bu kadar netim var. Şu e, bugünkü. Bugünkü G K G'ye netim ve dünkü G K G'ye netimi göstereceğim. Sanırım sabah göstermiştim. Aynısı. Yani takıldım kaldım burada. Ama umarım yükselir ya. Dediğim gibi çok değil zaten, seksen yapayım yeter bana sınav için. Ee, bu sefer tarihten de yanlışlarım çıktı. Türkçeyi iyi yaptım. Bakın Türkçem bu sefer böyle. Mesela dünkünde on sekiz falan netim vardı. Bu sefer e, daha iyi yaptım. Yanlışlarım çıkmadı paragrafta falan. Dil bilgisi de çözdüm. Bunu çözdüm. Ee, sonra başka dil bilgisi var mı? <laughs> Yok. İki tane mi çözmüşüm? Ha, şunu çözdüm. Bilerek çözdüm yani bunları da. Onun dışında güzel geldi. Zaten bu sözel mantık artık hani bildiğimiz yani. Sözel mantık yapabiliyorum.
Ee, böyle arkadaşlar, şimdi ben hemen bunları kontrol ettim ama analizlerini yapmadım. Sadece bunun analizi yapıldı biliyorsunuz, sabah yapmıştım onu da. Şimdi bunların analizlerini birazcık sonra yaparım diye düşünüyorum. Şimdi başka bir şey çalışmaya geçeceğim. Bir karar vereyim neye geçeceğimi, ona göre size haber vereyim.
Arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Bu videoyu dün izliyordum, yarım kalmıştı. Bunu tamamlarken ben analitik geometri soruları, yani geometri soruları yazmışım ama e, analiz sorularını çözmeye başlayacağım bugün. Geometriyi böyle her gün biraz biraz çözerek e, yaparım diye düşünüyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Ezandan telif yemem değil mi?
Ezanın
Telif hakkı yoktur bence. Bir şüpheye düştüm şu an.
şuna bak.
Bakar mısınız nasıl böyle yürüyor ya? Allah'tan korkmuyorum yani. Yoksa işimiz var bunlarla. <laughs> Spiderman <laughs> ısırtırıyor mu kendimi arkadaşlar? <laughs> Neyse, alıp şimdi onu atmam gerekiyor. Öldürmüyorum. Ay, düşüşü gördünüz mü? Zaten küçük şeyler ya. İnce bacaklı falan, öyle kalın büyük örümcekler değil. Düşüyor bu arada, farkında mısınız? Gidip bunu araştırdım ama hiçbir şey yazmıyor yani, güzel bir bilgi bulamadım. Neyse, şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu video bitene kadar ben şu iki bin yirmideki analiz sorularını çözeceğim. Ee, sonra buraya kadar aslında soruları çözmüşüm ama böyle yarım yamalak. Mesela bazılarını yapamamışım. Şunları hiç çözmemişim. Bunların çözüm videolarına bakacağım. En başından itibaren böyle tik atacağım işte çözdüklerime, çözemediklerimin videosunu dinleyeceğim. E, bu şekilde iki bin yirmiye kadar olan analiz sorularını, ilköğretim sorularını halletmiş olacağım. Sonra bugünün devamında iki bin yirmi biri hallederiz. Liseye de geçeriz diye düşünüyorum, lise sorularına da. E, bu şekilde yani bugün analiz ağırlıklı gidelim. İnşallah analizi bitiririz. Analiz zaten en çok sorunun geldiği yer. E, yirmi bir tane sorusu var analizin. Bitirirsek güzel olur. Ee, böyle dediğim gibi şimdi bu şekilde devam ediyorum. Saat şu anda on altı on yedi. Ee, burada ben yemek yemiyorum arkadaşlar. Öğlende ne olduğunu anlatayım size. Ee, G K G denemesini çözdüm. Gözümün önü karardı. O e, hazırla-, hazırladığım o müslimi yiyemedim ben. Ondan sonra e, o kadar kötü oldum ki dün de zaten yine böyle işte iki buçuk gibi üç gibi falan akşam yemek yemiştim. Sonrasında hiçbir şey yememiştim. Ya, uyurken zaten çok aç uyumuştum. Sabah da bir şey yemeyince bayağı kötü oldum. Sonra hemen hazırladım bir şeyler. Denemeden sonra makarna yaptım. <laughs> Yine e, bir şeyler kızarttım yanına da. Yedim falan onu öyle. Bu da hani benim şeyim oldu aslında. E, akşam yemeğim oldu. Öğlen bir buçuk gibi iki gibi falan yemiştim.
O yüzden e, şimdi daha bir şey yemiyoruz ve devam ediyoruz diye gidiyorum. Şimdi e, bu videoyu da altı, beş buçuğa kadar falan işte bu çalışmamı yapacağım. E, ondan sonra videoyu büyük ihtimalle editlemeye geçerim diye düşünüyorum. Böyle. Arkadaşlar selamlar. Saatlerimiz on yedi kırk sekiz oldu. Ee, ben şimdi çalışmamı burada bırakıyorum. Yani videoyu burada bırakıp editlemeye başlayacağım. Şöyle çıkmış sorulara devam ediyorum ben. Kontrollerini yaptım. Videoları falan izliyorum işte. Daha tam bitmedi ama. E, o coğrafya videosunu bitirdim. Sonrasında yeni bir videoya başladım. Şu kadar izledim bununla da. Yani çözerken bunları dinledim. Bu şekilde. Tekrar dinleyeceğim zaten ama bu videoları. E, bu şekilde şimdilik çalışmamda beş saat altı dakika oldu. E, bunları henüz çizmedim ama şimdi ben bir birazcık işte bu videoyu hazırlarken, yani editlerken ara vermiş olacağım. Tekrardan altı buçuk gibi masada olmayı istiyorum. Yani çok hızlı bir şekilde halledip işlerimi altı buçukta masaya geçeceğim. Bu e, çıkmış soruları falan tamamlarım diye düşünüyorum. Bir iki saat mi e, sürmez herhalde ya da iki saat falan sürer. Sonrasında da zaten deneme analizlerini yaparım ve alan eğitimi çalışırım akşamda. Bugün canlı yayın yapmayabilirim. Büyük ihtimalle de yapmayacağım. Yarın yaparız herhalde, bilmiyorum ama bugün yapmayacağım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videom yarın yine çekmeyi düşünüyorum. Bugün yedi Eylül'dü. Ee, artık son on üç gün mü? Hayır. on sekiz, on bir gün. Aa ne on üçü? on bir gün. Son on bir, hatta on günümüz falan kalmış. Bugün de bitti. Son günü zaten saymayın. Son on gün arkadaşlar. Çok heyecanlı. Şu an fark ettim bunu. Evet, e, bir şekilde devam edeceğiz artık. Geçecek, bitecek bu süreç. İnşallah güzelce bitecek. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.